Hastaneyle konuştum. Haberler çok güzel. Konuşuyor da yürüyor da.
Aslanım benim.
Yalnız hafızası pek iyi durumda değilmiş. Kim olduğunu, bizi yaşadığı yeri hatırlıyor ama gündelik yaşamıyla ilgili pek bir şey hatırlamıyormuş.
Peki hep böyle mi kalacak?
Net bir şey söylemiyorlar. Video gönderdiler, istersen izletirim.
Yok. Video falan izlemek istemiyorum. Ben Bora'nın bu kapıdan girdiğini görmek istiyorum. Bora buraya gelecek. Zamanla her şeyi hatırlayacak. Bana kendisini bu hale getirenlerin kim olduğunu anlatacak. Ben de onların cezalarını keseceğim. Sen organize et. Kim lazımsa yanında göndersinler, hemşiresi falan. Buraya getirsinler.
Fizik tedavi süreci var, o yüzden tutuyorlar.
Önemli değil. Hepsini burada hallederiz. Fizik tedaviye burada devam edebilir. Benim artık beklemeye sabrım yok. Oğluma sarılmak istiyorum.
Pişt. Bana bak, çok kötü görünüyorsun. Bir şey mi oldu?
Yeni bir şey yok öyle. Saçma sapan bir rüya gördüm de.
Ne gördün?
Ya böyle boğuluyordum. Boğuluyordum böyle. Sanki biri böyle simsiyah, karanlık bir şey böyle baskı yapıyordu.
Karabasan. Uyku felci diyorlar. Stresten oluyormuş.
Bilmiyorum neden oluyor. Böyle şeyim yok da. Ya boğuluyor hissediyordum. Kötüydü. Neyse ya aman. Nereye?
Kafe.
İyi hadi gel.
Geç hadi bırakayım seni işte.
Tamam, sağ ol. Ay. Hı.
Kolay gelsin.
Toparlayamamışsın. Rüyanın etkisi mi hala?
Yok ya. Hmm. Dedem geldi.
Niye be? Tatlı adam.
Hmm, çok böyle hmm, çok tatlı adam yani.
Dur sana bir kek vereyim, keyfin yerine gelsin.
Neyse birbirimize düşürmeye çalışıyor da neyse.
Feroş yaptı. Bakma öyle. Hareket almamız lazım Okan. Action ya, action.
Ne yapayım? Ne action action? Ne action? Ne yapayım? Cemile'nin açığını bulmak için dedektif falan mı tutayım?
Dedektife gerek yok canım. Ben varım burada. Önce Muhsin amcayla Cemile'yi kim tanıştırmış, nasıl evlenmişler onu bir öğreneceğim. Zaten bu kötülüğü kim yapmış onu da merak ediyorum da o ayrı.
Hazal'cığım yanlış anlama ama bana göre biraz boş boş işlerle uğraşıyoruz gibi geliyor ama.
Bütün planların elinde patladığı için sana ondan öyle geliyor Okan'cığım.
Vay be. Va- vay be vallahi helal olsun ya. Sen, sen de vur. Vallahi sen de vur ya. Sen de vur. Neyse ben bir kahve alabilir miyim acaba? Dedem arardı şimdi.
İyi vereyim bari.
İyi ver bari.